Attın. Kasa attınız. Değil mi?
Lütfen güzel konuşmayı dene sen de Semih.
Kalem kırdınız. Kalem kırdınız. Bu kadar olay yaptınız. Namusumu el uzattınız.
Evet.
Uğramadığım hakaret.
Evet.
Uğramadığım iftira kalmadı.
Evet.
Bir de el mi kaldırdınız bana Semih?
Sen
Şey
Ha bir de bana vurdun mu Semih?
sen de destek ol ya.
Evet.
şey e, birazdan
Sen şey, şey değil yani.
Hep birlikte seni her haftanın
çağır.
Kötü kötü hiç kötü.
başı ve sonu.
Sen orada hıncını almak için bana orada omuz attın Semih. Bunun arkasına sığınıyorsun.
Tamam.
Allah sana bu fiziksel gücü bir bayana el kaldır diye mi verdi?
Hanımefendi. Hanımefendi.
Gel.
Artık sevgilimle konuşmam gereken şeyler var.
Bırak ya.
Lütfen rahatsız etmez misiniz bizi?
Allah sana bu fiziksel gücü bir bayana el kaldır diye mi verdi Semih? Ha?
Hanımefendi, ra Hanımefendi.
Çözüm dayak mı? Çözüm dayak mı Semih? Cevap ver. Çözüm dayak mı? Bana bunun cevabını vereceksin.
Hanımefendi ama bizi bizi rahatsız ediyorsunuz.
Bak, bana bunun cevabını vereceksin çünkü ailem beni bu yarışma programına güvenerek yolluyor.
Bizi
Bu kaliteli bir yarışma programı ve sen gelip burada bana el kaldıramazsın Semih. Anlatabiliyor muyum?
Murat abi
Hanımefendi.
Sen, sen burada bana el kaldıramazsın.
prizi uzatabilir misin? Şu çamaşır için prizi
Anlatabiliyor muyum?
Hanımefendi.
uzatabilir misin?
Sen bana buraya vurmaya mı geldin?
Evet.
Sen burada beni burada beni mağdur etmeye mi
Hanımefendi.
Ona priz bağlayacağım da geçemiyorum.
geldin Semih? Erkeklik bu mu? Bayana el kaldırmak mı erkeklik?
Geçemiyorum diyor.
Bana bunun cevabını verir misin?
Gel.
Ay hiç muhatap olmak istemiyorum.
Ben burada haksızlığa uğruyorum. O kadar iftiranıza, yaptığınız
Bir kız geçsin işini yapsın. Gel gel.
Yok yok
Gelsene buraya.
ettiklerinize rağmen ben o kadar bir de üzerine dayak yiyorum senden.
geçiriyor Murat abi.
Öyle mi Semih?
Ben şimdi sevgilimi yalnız bırakmıyorum.
Ben üzerine bir de bana dayak mı atıyorsun Semih?
<laughs> Çok çok şey değil mi?
Omuz mu atıyorsun ha? Bastıra bastıra omuz mu atıyorsun?
Gerçekten kötü bir kız değil bu ya. Ben sevmesem hakikaten böyle konuşmam. Yani sen, sen bırak da
Bak ne olur Barış Allah aşkına.
Siz Kore sen niye sana ne?
Barış Allah aşkına.
Ya ben onunla konuşuyorum ama tam Kurya'yla konuşmama da mı karışacak?
Sen de karışma bak. Beş dakika sonra git konuş. Ben burada sorumun cevabını almak istiyorum sadece. Sorumun cevabını vereceksin, ben de gideceğim.
Üç kere söyledi.
Barış.
Cevabını almadım. Demek ki anlamanda bir kıtlık var senin.
Söyle kanka.
Sen ne zaman gelmiştin?
Artı sana sorumu
İki gün önce mi?
Sürekli aynı cevabı
sordum.
Üç gün oluyor.
Kure sana sorumu sordum.
veriyor, anlamıyor musun?
Üç günde sana kaç
Semih sen ne
İki
posta dayak attı?
istiyorsun?
kişi konuştuk ya, üçüncüye ne düşer
Üç
Semih sen
biliyor musun?
günde sana kaç posta dayak attı?
Üçüncüye ne olur?
Evet biliyorum.
Ha?
Semih ne?
O sana düşüyor. O yüzden
Semih sen ne istiyorsun?
Hiç mi?
Ha?
ne sence?
Atmışımdır ya. Niye atmayacağım? Atmışımdır.
Niye
İlk geldiğinde.
Sence ne istiyorum?
Semih'in her yaptığı bu kadar ağırına
Ya ilk geldiğinde mi?
Evet.
gidiyor?
Neden?
İlk geldiğinde bir posta.
Ne istiyorum söyle.
Niye bu kadar çok hoşuna gidiyor bu çocuğu konuşturmak?
Selam tokatı.
Semih'in ağzı yok ya, sen avukatlığını yap, sen konuş.
Evet avukatıyım çünkü sevgilisiyim.
Lütfen.
Sevgili avukatlık mı? Sen eziksin.
Evet aynen. Evet.
Ezik.
Tamam sen konuş. Tamam devam et.
Tamam, cevabını versin.
Devam et Semih, devam et.
O bir hanımefendi, yirmi iki yirmi üç yaşında bir hanımefendi beni gece e, kuytu köşe noktalar <laughs> beni sıkıştırıyor, taciz ediyor.
Semih bana cevabını ver.
Hanımefendi lütfen diyorum.
Altar görüyorsun değil mi?
Gider misiniz? Rica ediyorum.
Bak böyle kullanıyor işte.
Rica ediyorum.
Adam bu şekilde yapıyor.
Gider bak, bak.
Sen de bunu görüp hala gidiyorsan üstüne ben sana gerçekten ben pes diyorum sana İnci.
Bak hanımefendi.
Ben bak sevgilisi olarak bile bir şey
Hanımefendi.
Ce
demiyorum.
Sevgilimin yanında bak lütfen gider misiniz?
ben sana soru sordum. Bin tane soru, bin tane kelime kullandın ama benim cevabımı vermedin Semih.
Hanımefendi lütfen gider misiniz?
Cevabımı vereceksin, gideceğim. Bak medeni bir şekilde konuşuyorum.
Lütfen beni rahatsız, bir rahat bırakır mısınız?
Bak Semih, insan gibi konuşuyorum.
Semih bir tane cevap ver.
Medeni bir şekilde. Murat, ay, ya bir git.
Hanımefendi.
Bir şey konuşacağım Allah
Semih ben söylüyorum.
Hayır ben senin bu şekilde kötü düş, düşmeni istemiyorum.
aşkına. Bak Allah aşkına git. Çünkü ben cevabımı alacağım.
Hadi gidelim sohbet edelim.
Konuşmuyorsun ama uzatıyor. Bir şey sor.
Hadi gelin.
Hadi gelin, sizi kurtarmaya geldik.
Hadi ya yürüyün hadi gelin.
Hadi hadi.
Kaçıyor musun Semih?
Aa! Hadi.
Ya yapma şunu.
Çık ya önümden.
Sorunun cevabını alacağız.
Sevgilini kaçırdı.
Aa!
Bir daha bana bağırma onun yanında. Bağırıyorsun sürekli her Ama çünkü Semih,
Kuretülen giriyorsun çünkü. Girme diye konuştuk.
Dalga,
çünkü o senden
Konuştuk.
dalga geçiyorlar.
hoşlanıyor, görmüyor musun
Olabilir.
Ben de bir de dalga
kızın gözlerini? Ben sana ne
Boş ver.
geçiyorlar.
Ne?
diyorum?
Boş ver, boş ver Kuretülen
Bak sus
Cevap verme diyorum
gel.
Gel
lütfen, kapat konuyu.
ama.
Hemen kapat konuyu.
gel hadi gel.
Sizi özel bir operasyonla kurtardık.
Orada konuştuk, girmeyeceğim dedim.
Gel.
Ben de muhatap olmuyorum. Kapatır mısın diyorum, git diyorum.
Ama hala muhatap oluyorsun. Ama muhatap oluyorsun, gülüyorsun hanımefendi hanımefendi.
Tartışmıyorum. Ne muhatap olup sıkıştırıyor, ne yapayım? Sıkıştırıyor.
Yatağın üstünden geçeceksin, hiç konuşmayacaksın.
Tamam, ben de diyorum ki muhatap olmuyorum. Hanımefendi gider misiniz? Bitti.
Ona en güzel cevap, cevap vermemek işte.
Bitti. Anladın mı?
Ha, üşüdü.
Hanımefendi girme. Lütfen girme.
Tamam.
Anladın
İstemiyorum bak, sorumun cevabını bile vermiyor bana.
Sorunun cevabını vermek zorunda değil. Adam senin üstünden sinir etmeye çalışıyorsa bırak, kapat.
Vermek zorunda. Adam bana vuruyorsa bunun cevabını verecek arkadaşım. Bana kimse omuz atamaz yani.
Ne olur biraz otursana ya İnci. Ben ben konuşmak istiyorum, sohbet etmek istiyorum. Sen bir şekilde batırıyorsun ya.
Adam bana omuz atsın. Arkasında adam bana vursun. Onu millet desteklesin.
Ne İnci, bir şey soracağım. Vursa
Sorumun cevabını verecek misin Semih? Yüzsüz.
İnci sence vurabilir mi? Öyle bir şey olabilir mi? Sen abartıyorsun şu an.
Vurdu kardeşim, vurdu.
Öyle bir şey mümkün değil.
Bırak ya Allah aşkına.
Mamca.
V I P.
Evet.
Çavuş ya.
Gedane.
Böyle kaçıyorsun değil mi Semih? Hem bana vur. Uğramadığım hakaret. Uğramadığım iftira kalmadı. Bir de üzerine üstlük bir de vur. Bir de vur.
Rastamanat.
Yıl olmuş iki bin on beş, hala bayan eli kaldırıyorlar. Terbiyesiz saygısızlar. Vallahi kimse bu olaya sessiz kalmasın arkadaşım. Çok ciddi söylüyorum. Kimse sessiz kalmasın. Adam bana vurmuş.
Almıyoruz zaten.
Vurmuş bir de benimle dalga geçiyor. Dalga geçiyor bir de. Uğramadığım iftira, uğramadığım hakaret, kasasından, kaleminden, parasından, tenceresinde her şeye uğruyorum. Üzerine üstlük bir de dayak yiyorum. Adam bana vuruyor. Sen kimsin bana vuruyorsun? Pislik.
Ama vurdu. Ne oldu vurdu da?
Hayır bırakmayacağım abi peşini. Adam bana vurdu yani. Adam yasakları çiğnesin.
Samimiyetine inandığım için senin yanındayım. Yani Semih'in de yaptığı hareketlere gülüyorum. Bu kadar. Yani adamın yaptığı hareketler komik geliyor.
Ya var ya şurada doksan dört gündür buradayım. Yani bana yapmadıkları hiçbir şey kalmadı. Sonunda bana bunu da yaptılar. Yapmadığı hiçbir şey kalmadı.
O zaman şuna cevap. Namusuma laf etti diyorsun. Ne için namusuna laf etti?
Bana ne diyor biliyor musun? Şarküteride bir şey var ya hani yeniyor. Kaşar.
Ee,
Kaç kere bana bunu dedi. Bir. Misafirle konuşuyorum, bana para uzatıyor. Bir bayana para uzatılır mı? Kaç para istiyorsun susmak için?
Para mı istiyorsun? Al yapıyor. Bir bayana para uzatmak ne demek sen biliyor musun?
Ya bu şarküteri olayı için uyarı almıştır.
Para şarkı iki kere üç kere dedi. Daha sonra da dedi. Ve burada para uzatmak ne demek ya? Burası Türkiye. Sen nasıl bir adamı bir kadına nasıl para uzatırsın? Para kime uzatılır bilmiyor muyuz biz? Ha? Paranın kime uzatıldığını biz bilmiyor muyuz?
Yok yok, onu da es geçti.
O an, hayır o anlamda yaptı.
Tamam.
Anlatabiliyor muyum? Bana burada etmedi ne namusumu ne namus bıraktı ne ar bıraktı. Her şey var ya, her şeyime laf etti. En sonunda burada bana vurdu da yani. Yazık günah ya. Vallahi günah ya.
Ne yapmayı planlıyorsun peki?
Ne yapacağım ben, bekliyorum.
Neyi bekliyorsun?
Ne bileyim ben.
Yani.
Ne bileyim.
Çenene yazık ilk etapta. Bu kadar vırı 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 vırı. Tamam konuş da.
Sorumun cevabını vermiyor. Verse ben susacağım.
Ne, sorunun cevabı neydi? Yani sen neyi, hangi cevabı istiyorsun? Evet vurdum veya vurmadım.
Senin gücün bir bayana mı yetiyor dedim.
Hayır deseydi ne diyecektin? Susacak.
Hayır, hayır demiyor çünkü öyle. Susmayacaktım öyle. Allah ona o fiziksel gücü bir bayana vurması için mi verdi?
Bak bu herif tiyatro okumuş. Herhalde bildiğim kadarıyla. Sinema okumuş.
Bu çocuk hiçbir şey okumamış, hiçbir şekilde diploması yok.
Fransa'da okudum diyor, bilmem ne diyor.
Yalan söylüyor ya. İnanıyor musun sen?
İnci şunu biraz kapat istiyorsan.
Şu.